Bu canlı yayın hover yayını durdur. Tamam. Şimdi Talha'ya sorular sorup cevaplayacağız. Ben soracağım, o cevaplayacak. Ben soracağım dedim. Oradan gelen yorumlardan soracağım.
Ben bulamazsam Hasan Can cevaplayacak.
Aynen. Bunu sormuştunuz. En sevdiğin oyunlar ne? En sevdiğin oyunlar ne?
G T A, Crysis. Çoğu oyun seviyorum ama Watch Dogs'u pek sevmiyorum ben.
Sleeping Dogs'u seviyor musun?
Sleeping Dogs'u seviyorum.
Başka?
Çoğu oyunu seviyorum ama
Ben kanka var ya Sleeping Dogs oynadım. Burak abim de.
ben de oynadım. Demosunu. Neyse.
Ben de oynadım. Şimdi ikinci soru. En sevdiğin meyve ne?
En sevdiğim meyve e,
Benim sevmediğim meyve yok. Bana sormayın bunu.
ben tek muzu sevmem. Hepsini severim. Muz dışında her şey. Ama ananas sevmem.
Ananas. Ananas sevmiyoruz. Artık seninle dost değiliz.
Ananas yemedim ki hiç ben hayatımda.
Ananas normalde çok güzel bir meyve.
Ha.
Ben Hindistan cevizini, ananası, tropikal, tropikal şeyleri ben çok seviyorum.
Ben Hindistan cevizi Hindistan cevizinin diğer adı da kokonat. Kokonat da var.
O İngilizcesi sanırım.
İşte. Kokonat Türkçesi oğlum.
En sevdiğin çikolata markası. Soracak sorun. Ben hepsini seviyorum. Bana sormayın bunu.
Bana, bana da.
Ama en sevdiğin arasından seç.
Ha.
Ülker mülker falan. Tadı.
Ne vardı lan? Bir tane şey vardı.
Nestle var.
Ha, Nestle mi? Yok o değil.
Tadık var. Ülker. Tadık. Tadım.
Ha, Dido Dido.
Dido. Dido Ülker'in, bunu biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Çikolata markası diyor.
Çikolata markası işte Ülker.
Ülker yani. Ha.
Tamam.
Ha kanka ben sorudan önce bir şey söyleyeceğim. Kanka var ya halamlar falan filan bir yere gitmiş abi. Ülker bayisi mi ne diye bir şey. Abi orada çikolatalar kiloyla satılıyor. Düşün.
Oha.
Gramla kiloyla satılıyor. Ben o yüzden hep oraya giderim artık halamlara gittiğimde. Salı günü zaten denize gidiyoruz. Oradan size video çekeceğim.
Şimdi <clears throat> hadi.
Yayınlayacağım. Üçüncü soru. <laughs>
İkinci soru.
Hayvan, en sevdiğin hayvan taklidi. Ni yap? En sevdiğin hayvanın yani taklidini yap. Bu ama burada yazmış ki en sevdiğin hayvan taklidi.
<laughs>
Yap.
Köpek. Hav hav bitti.
Allah.
<laughs>
Ben yapayım.
Allah.
Ben orangutanım. <laughs>
<laughs> Orangutan mı seviyorsun aslında?
Yo, ben her ben sevmediğim hayvan yok ki. Sadece tek sevmediğim bir hayvan var. O da sen.
Ayı. <laughs> Benim de.
<laughs> Çünkü hayvan değilsin.
Benim de. Şimdi
Benim size bir bilgi.
Şu an dünyaya zombiler bassa en son ölecek kişi kim sence? Nuri.
Hasan Can.
Nuri, Nuri. Ben kendime iyice bakabilirim.
He.
Sen de bakabilirsin ama eğer zombilerin ortasında kalırsak en son ölecek kişi Nuri. Çünkü zombiler beyin yiyor. Nuri de beyin yiyor.
<laughs> Yo bey.
Sadece beyin yemiyorlar ama çoğu filmde beyin yiyorlar yani mantıksız. Beyin, beyin, beyin.
Nuri de Nuri'yi siz şimdi tanımazsınız.
Zaten yeseler abi doymazlar ki. Tırnak kadar şey.
Nu Nuri'yi şimdi siz Nuri Nuri'yi şimdi siz tanımazsınız.
Dördüncü sınıfa gidiyor böyle bu kadar.
Nuri oğlum ne yapıyorsun lan?
Bu kadar bir şeyler Nuri. Tırnak kendi.
Oğlum Nuri bizim sınıf arkadaşımız. Ama artık gitti.
Ama bebe. <laughs>
Bebe bebe. Bildiğim bebe. Okulda onu dövmeyen yok. Hemen ağlıyor.
Ee, kolunu kıracaktım sana, kırmadım. Acı bana, acı bana yap.
Ben götün ben götünü kesecektim ama. <laughs> Neyse hadi.
Bekle, bu bak yazmış ki başına. Mutlaka bu soruyu oku. Gitti.
<coughs> Okuduk, oku okumayıp da ne yapacağız?
Yani gitti okulun adı.
Gitti okulun adı. Söylenmez. Söylenmez bana ne?
Marka adı. <laughs>
Marka şey şey şey. Ne denir lan?
Ülker dedik lan biz, markayı söyledik.
Ha evet, İlker Markası. İlker okuluna gidiyoruz. Söylenmez ama. Özür dileriz.
Önceden bekle, önceden söyleyelim. Şu an dördüncü sınıftayız ya. Dördüncü sınıfı, beşinci sınıfa İmam Hatip'e gideceğiz.
Şimdi beşe geçtik.
Orhan Gazi İmam Hatip Okulu. Dördüncü sınıftayken dört Zobu'dayız. <laughs> Zobu mabu. <laughs> Bas beni sağ Zobu'dayız.
Ama asla ama asla yerimizi bulamazsınız. Çünkü her yerde bir tane İmam Hatip var.
Nasıl bulamam?
Yani.
Havuzlu olmayan imam. Bak o el hareketi sayılmıyor. Bak böyle yaptım. Böyle el hareketi oluyor.
Gene yaptım. <laughs>
Boş ver. Kaçıncı sorudaydık lan? Be beşinci soru.
beş, altı, altı.
Ne salak matematiğini şimdi şimdi.
<laughs> Daha demin beşti lan.
Tatemin üç, dört oldu, beş oldu. Şimdi bu beş. Ee, Crysis'ın en sevdiğin serisi ne?
üç.
üç. Zaten ben de üç dedim.
Değil mi?
Ama benim sevmediğim serisi yok. Birinci seri çok güzeldi.
Birinci seri çok güzel doğru.
Bahadır E.
İki de Bahadır e, Bahadır çok kısa.
İkincisi New York'ta geçiyor. Ee, yarım saat uğraşmış.
Bahadır'ı ben iki günde bitirdim. Sonra Crysis ikiyi bitirdim. Crysis biri bitirmedim. Crysis üçten Crysis bir kaldı bende.
Ben Crysis üç bin bende C D'si var, yükleyemiyorum. dört C D ile amına koyayım. yirmi iki tane crack yapıyorsun. Normalde crack bir kere yapılır her oyunda.
G T A dörtteki gibi. G T A dördün normalleri sen dört seri.
Crysis üçün, ay Crysis üç mü?
Crysis üç.
Far Cry'in en sevdiği serisi. Ben biri sevmiyorum.
Hepsi.
Command
Ben biri sevmiyorum. ikiyi seviyorum. üçü seviyorum. Hatta hatta yorumlara yazın ben Far Cry iki istiyorum diye veririm.
Commando güzel aslında.
Gönderir.
<laughs> Gönderirim, gönderebilirim.
Gönderir, cidden gönderir. Ben de gönderebilirim Crysis üç isteyen yoruma yazsın.
Evet.
Adresini de yazsın, adresini.
Crysis iki, Crysis iki, Crysis bir, Crysis var. Hepsi var bunların.
Far Cry Combo ay ee, neydi lan?
Oğlum benim saçım bozuluyor.
Far Cry Commando, Far Cry bir, Far Cry iki, Far Cry üç var. Evet, <laughs> hepsi var kanka. Aldım.
Hulk C D'si isteyen bana sorsun.
Bana da sorabilirsiniz. The Punisher isteyen birinci ve ikinci filmin yok birinci filminin ha sen de ikinci filmini isteyen buna sorsun.
Iron Man isteyen. İkinci filmi bende. İkinci.
Yorumda yazın.
Evet. Punisher iki izliyor, istiyorum de.
Yazın yorumda. De.
Ben de çok seviyorum.
Adresinizi vermeyi unutmayın. Bak gönderemiyoruz ondan sonra.
Assassin's Creed iki isteyen bak. Assassin's Creed iki isteyen bana söylesin.
Bende dördü var isterseniz alın.
Açılıyor mu?
Ama işte C D'sini kaybetmeseydim. Verirdim. Ben kaç ara oynamıştım. Hadi lan soru cevap yapıyoruz. Biz burada hayatımızı anlatıyoruz.
Hayatım hikayesi.
En sevdiğim Vine.
En sevdiğim var.
Bizim çektiğimiz aralarında.
Evet çok. Ben bir tane var, bir iki tane Vine çektim. Çok Vine çekmedim. Normal gerçek yani.
Hayır, ikimizin çektiği.
İkimizin çektiği, ikimizin çektiği bayağı var. üç altı tane falan vardır.
Aynen. Benim en sevdiğim Vine'ım da şu. Her gün vuruyorum.
Gırı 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 bam. Baba.
He, arkadaşlar bak şöyle bir tane şarkı var. Çok sever. Bak Skrillex Bangarang.
Skrillex Bangarang.
Nasıl yazıyor ben buraya yazayım. Skrillex.
Ama tersten görüyorum. Neyse biz yorumların altına yazarız.
Aynen yorumları yazarız. Ondan sonra üç, kaç, altıncı soru oluyor. Evet.
Evet.
Altıncı soru.
Altıncı soru. Evet hadi.
Neden soyadım Musluk?
Sana ne?
<laughs>
Sana ne kardeşim?
Seninki. Benim bir tane arkadaşım var. Yok ablam. <laughs> Arkadaşım dedim. Ablamın arkadaşının soyadı, soyadı Biracı abi.
Biraz.
Birisi tilki, birisi tüfekçi. Tüfekçi tilkiyi hiç sevmiyor. Vurmak istiyorlar.
Evet.
Bu kesin.
Cebeci. Mesela cebeci, cebeci var.
Evet var.
Sonra Özdemir var.
Aynen. Demirkale var Burak abiminki. Benimki Yüce.
on iki Yüce.
Bununki musluk.
Benimki Mustafa.
Bu kağıtınki de defter.
<laughs>
Bilgi. <laughs>
Haybi.
Bilmem kaçıncı soru.
Ay yedinci soruya geldik. Daha deminki altıydı.
Tamam. Sen ne işte çalışıyorsun?
Ben. Ben sekreterim lan.
<laughs>
<laughs>
Ben çırağım. Ben çırağım. Ben onu evet.
O çırak, o çırak. O kantinde çalışıyor.
Evet, kantin çırağıyım.
Ben pardon bilgisayar mühendisiyim ben ya.
<laughs> Tamam adam gibi.
Çok mu komik?
Aa küpem varmış gibi gözüküyor lan şurada. Küpeyi hiç sevmem. Yani. Çünkü çünkü şak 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 kaçırız.
Ebolar, Ebo muydu? Ebolar mıydı kanka? Ebo. Ebo.
Ego mu?
Ebo, Ebo.
Ebu.
Mal Ebo Ergen.
Hangi takımlısın?
Fenerbahçe. İkimiz Fenerbahçeliyiz.
Fenerbahçe. Aynen. Bunu ben döndürdüm. Bu Beşiktaşlıydı. Üçüncü soru.
Dur ver. Ver bir tane soruya ben bak.
Üçüncü, bak hayır.
Dur ben sana sorayım.
Bekle dur. Kaçıncı sıradaydı? Çocuğum ya bir adam.
Kaç? Aa, ye, sekiz.
Tamam üçümüz çocuğum sekiz.
Sekiz, sekiz.
Sekizinci soru. Şimdi sekizinci soruda yazmışlar ki ebenizi sikebilir miyim? Bu soru değil. Bunu cevaplamayacağız.
Ben cevaplayayım. Ben cevaplayayım.
<laughs> Dokuzuncu soru.
Evet.
Nasıl yazdıysa artık internetten yazmış bile ne? Ha, altına anlamını yazmış. Siz kardeş misiniz diyor. Hayır.
Hayır. Evet ama hayır.
Bu musluk ben kan kardeşiz. Gözüne mi geldi?
Evet. Yok. Şöyle saçma.
O zaman gözüne. <laughs>
<laughs> Ama kan kardeşiz.
Yani bu salak gerçekten elini kesmişti.
He.
Oradan bana diyor ki kanka kardeş, kan kardeş olalım mı? Bana da elimi kestirdi.
Hala izi var zaten.
Ben tam damarımın yanından kesmişim anasını satayım, çok pis ağrıdı.
Ben de bile direkt böyle çizgi.
Salak yanlışla kesti. Benim kamp aletlerimi kurcalarken.
Come, come, come. Come on baby.
Bir adaya gitseniz yanınızda olmasını istediğiniz üç şey.
Esmer bir kadın.
<laughs>
<laughs> Siyah saçlı bir kadın. Kızıl bir kadın. <laughs>
Benimki o kamp setim, çadırım, karım yok. Ama güzel Rus bir karı.
E karı al. Karı al daha iyi. Her, her, her işi ona rahatız.
Aslında abi, aslında abi karı ayak bağı olur orada bize.
Ya.
Sigara getir dersek getirmez. Yamyamlarla sevişir.
Yamyamlara da niye sevişmiyor?
Bu arada The Force aklıma geldi. Ben oynadım.
Yamyamlarla karı sevişmiyor ki.
Kanka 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 ben The Force'u var ya oynadı, oynayacaktım.
<laughs>
Burak abimle indirdik. Oynayamadım. Var dur.
Gittiniz mi?
Heh?
O zamana kadar gittiniz mi?
Salak. Oyunu indirdik, şey yaptık. Oyunu açtık. Start'a bekliyoruz. Alfa aşaması yazıyor ya. Bilmem ne Guild'de Alfa yazıyor ya. Orada donuyor kalıyor sanki. Heh. yirmi birinci soru.
yirmi bir değil lan gerizekalı dokuz.
dokuzu tatil cevapladık. on.
He on.
Bilgisayarın markası ne?
Windows, Ultimate, Asus, her şey.
Asus. Asus.
Asus, bak Asus, Windows, ay Windows yedi işte ama Ultimate'i. O, bu daha güzel.
Hayır hayır bil, şey bil, laptopun yani markası abi, markası.
Ha markası Asus.
Benimki de kanka Windows yedi.
Evet, onda iki tane bilgisayar var.
Laptopum C diye bir şey var ya, o şeyim şeyim ay şeyim Bekle, son bir soru kaldı.
Neyse bugünlük de bu, bu kadar. Bugünlük konuşalım.
G T A San Andreas seviyor musunuz? Ben seviyorum.
Ben de seviyorum.
Ama bu hep hile yapıyor.
Ya yani hile yapılacak kadar şey var yani. Yani
Oyun hile yapacak.
evet. Oyun çok zor. Niye biliyor musun? Hasta mesela ölüyorsun ya. Hastaneye gidiyorsun. Hastaneye gittiğin zaman da bütün silahlar gidiyor. O yüzden üçüncü paketi yapıyorsun, geçiyorsun. Sonra Rocketman, sonra gidiyorsun işte. Neyse, bugünlük bu kadar.
Ha bekle bekle.
Bakayım.
Bir de diyor ki Skype şeyini ver. Adı neydi bak? Skype şifremesi neydi? Bu Skype şeyini ver demiş.
Ha. Benim Skype, Skype'ım yok. Ben ciddi konuşuyorum.
Benim var.
Benim yok. Onun var. O söylesin.
Ben, ben söyleyeyim. sıfır altı yüz altı yetmiş dokuz altı yüz yetmiş bir miydi? altı yüz altmış bir değil lan. altı yüz yetmiş bir. Ciddiyim. Skype numaram bu.
Tamam.
İsterseniz bize ulaşabilirsiniz. Birlikte video çekelim.
Abone olmayı unutmayınız. Hadi görüşürüz.
Subscribe olun. Like atın. Yorum atmayın.
Like atın. Yorum atın. Bye.